Evet, bugün Diyarbakır'da CHP il binamızın önünde Sayın İl Başkanımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, bazı ilçe başkanlarımızla beraber ve akraba ve dostlarımızla beraber Diyarbakır'ın geleceği için, Diyarbakır'ın hak ettiği noktaya gelebilmesi adına biz de varız demek için bugün buradayız. Gelen herkesin ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Özellikle önümüzdeki süreçte Sayın Genel Başkanımızın dediği gibi milletin evinde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde başlıca Kürt meselesi konusunun dile getirilmesi ve sorunun çözümü için yapılacak olan bütün çalışmalarda bizler de kendi milletimiz adına, memleketimiz adına, bölgemiz adına bir Kürt olarak orada böyle tarihi bir süreçte karar alma noktasında bizlerin de yer alması adına çok büyük bir şekilde onur duyduğumuzu ve bu süreçte katkı sunma adına bugün milletvekili aday adayı olduğumuzu özellikle ifade etmek istiyorum. Bugün Türkiye'nin liyakattan uzak kadrolarıyla yönetildiği bu süreçte bizim genel başkanımızın liderliğinde ve partimizin iktidarı geldiği Millet İttifakı'yla beraber liyakata önem vererek yapılacak olan bütün yönetim anlayışlarını bu şekilde dizayn edecek bu süreçte bizler de var olduğumuzu tekrar belirtmek için aday olduğumuzu, tekrar aday adayı olduğumuzu ifade etmek isterim. Diğer tarafta ülkenin özellikle bu darboğazda geçtiği ekonomik süreç içerisinde yeni süreçte hakka, hukuka ve liyakata önem verdiği gibi ekonomik anlamda da yapılacak olan bütün projelerde yer almak ve katkı sunma adına ve memleketimizi en üst düzeyde temsil etme adına aday adayı olduğumuzu tekrardan ifade etmek isterim.
Diyarbakır Güneydoğu'nun lokomotifi, yani abisi rolünde olan, gerek ülke gerekse uluslararası anlamda önem arz eden bir il. Dolayısıyla bu ilin yürütüleceği siyaset anlamında kucaklaşma, kardeşlik ve birlikteliği vurgulama adına burada olduğumuzu tekrar ifade etmekle beraber biz Genel Başkanımızın ifadesiyle ve yine bütün kadrolarımızın bu anlayışta olması hasebiyle dil, din, renk, ırk ayrımı gözetmeksizin siyasetimizi bizden olan veya olmayan birileri gibi ötekileştirme anlayışından uzak bir şekilde göreve geldiğimiz zaman bütün herkesi kucaklayacak ve bu ülkenin bir değeri olarak herkesi görecek bir anlayışla, yönetim biçimiyle bu ülkeyi yönetmeye, memleketi idare etmeye talip olduğumuzu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygı ve selamlarımı sunuyorum. Sayın başkanlarımızın da bir görüşü olursa tabii ki saygıyla dinleyeceğiz.
Tabii bu anlamda öncelikle partimize aday olan bütün kişilere başarılar diliyorum. Ve Cevdet Bey'e de bu anlamda çıkmış olduğu yolda muvaffakiyetler diliyoruz. Biz de kadın kolları olarak elimizden gelen her şeyi partimiz aday adaylarımız için bertaraf edeceğimizi belirtmek istiyoruz. Hayırlı olsun diyoruz.
Evet. Evet, Cevdet kardeşime hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Öncelikle partimize hayırlı olmasını diliyorum. Diyarbakır'ımıza hayırlı olmasını diliyorum. Böyle pırıl pırıl arkadaşlarımızın partimize aday olmaları, bize güç vermeleri için, geldikleri için kendilerine teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Allah yollarını açık olsun. Tüm adaylarıma. Tüm aday. Hak eden herkes.
Sayın Cevdet Bey'e biz çıktığı bu yolda başarılar diliyoruz. İnşallah.